Başak Burçları 18 Kasım haftasında sizleri bekleyen önemli gelişmeler var ve bu gelişmeleri hep beraber konuşuyor olacağız. Ama öncelikle kanalıma eğer abone olur ve algoritmanın da çalışma şekline yardımcı olursanız çalışmalardan herkesin faydalanmasına sizler de katkıda bulunmuş olursunuz ve eğer danışmanlık almak istiyorsanız aşağıdaki linklerden bana çok rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Şimdi hemen lafı çok fazla daha fazla uzatmak istemiyorum. Haftaların etkileri biraz yoğun ve hemen başlıyoruz. Hafta oldukça dediğim gibi etkili gezegen etkileriyle başlıyor. Bununla giriş yapıyoruz. Özellikle bu hafta sizler için kariyer, iş, meslek ve statü alanlarında ya da böyle ev hayatınızda yansıyan bazı gergin durumlar olabilir. Bu durumlar böyle abartı duygu durumlarına da geçirebilir. Yani duygu dalgalanmaları da olabilir. Aşırıya kaçan bazı konuşmalar, aşırıya kaçan olumlu ya da olumsuz düşüncelere sahip olabilirsiniz. Yani duygu yoğunluğu yaşamanız bu haftanın girişinde biraz mümkün demek istiyorum kısacası. Bu nedenle bu hafta lütfen içsel dünyanıza yönelmeniz ve kendinizi birazcık dinlemeniz sizin için gerçekten oldukça çok önemli. Şimdi 19 Kasım itibariyle Plüto artık kalıcı olarak bir Kova burcuna artık geçişini yapıyor ki bununla ilgili çok önemli bir videom var. Plüto Kova ile ilgili lütfen seyretmenizi sizlerin de öneririm. Çünkü önümüzdeki 20 yıl boyunca sizleri gerçekten büyük bir dönüşüm sürecine davet ediyor olacak ve bu durum sizin 6. evinizi etkiliyor olacak. Bu da çok önemli bir ev, 6. ev. Çünkü 6. ev bizim günlük rutinlerimizi, iş hayatımızı, hizmet aldığımız kişileri, bu dönemde sağlığımızı, bunların hepsini yönetir ve bu dönemde iş yerinizde, iş arkadaşlarınızla veya çalışma alanınızla ilgili önemli değişim süreçlerine başlayabilirsiniz. Sağlığınıza son derece özen göstermelisiniz ki zira Plüton'un bu geçişi sağlıkla ilgili bazı sınavları da sizlere beraberinde getirebilir. Ama altını çiziyorum, bakın haritalar üzerinde çok değişir. Bu genelde kadın hastalıkları, üreme organlarıyla ilgili sağlık konularını biraz tetikleyebilir. Bu süreç hayatınızda aslında devrimsel bir yenilik katma potansiyeline de sahip. Bu hafta Merkürle Chiron'un oluşturduğu bir üçgen açı var. Bu da biraz finansal konularda bir iyileşme sürecini sizlerde tetikleyecek. Dolayısıyla böyle para, miras, nafaka, hatta tazminat gibi konularla ilgili beklenmedik çok güzel haberler alabilirsiniz. Yine ticaret, vergi, sigorta gibi gene finansal süreçlerde anlaşmalar veya sözleşmeler yapmak için de uygun bir zaman, çünkü retro sürecine yaklaşıyoruz.
Bu dönemde böyle eski sorunların çözülmesi ve yaraların iyileşmesi mümkün ve zaten bunlar için de adım atın sevgili Başaklar. İkili ilişkiler, ortaklıklar, sözleşmeler açısından da önemli bir dönem. Yine partnerinizle, iş ortağınızla yeni anlaşmalar yapabilirsiniz ya da var olan ilişkilerinizi artık farklı bir boyuta taşıyabilirsiniz. Ancak bu süreçte hayal kırıklıkları da olabilir ve 2025 yılına girerken Plüton'un Kova, hatta Uranüs'ün İkizler, Neptün'ün de Koç burcunda konumlanmasıyla birlikte hepimizin hayatına çok köklü değişimler, dönüşümler gerçekleşecek ve bu dönüşüm sürecinde eski artık böyle işlevsiz hale gelmiş hiçbir şey kalmayacak. Yenilerin kurulması söz konusu olacak. Önümüzdeki hafta artık dediğim gibi bir Merkür Retrosu başlıyor. Bu nedenle de evinizdeki dijital aletlere dikkat edin. Teknolojik cihazlarınızı korumaya alın. Özellikle bakım, tamirat işlerini bu hafta tamamlayın lütfen. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.